Sabır ve zaman gerektiriyor. Efendim başarılı başkan Şükrü Genç'in bir yılını değerlendirmiş olduğu Beyaz Martıların Sarıyer'ine gidiyoruz. Bu V T R'ye hep beraber seyrediyoruz efendim.
Toplantıyı şöyle değerlendirmek lazım. E, genel anlamda belediyelerin görevi e, halkın topluca spor yapmasını sağlamak olmalı. Sarıyer Belediyesi'nde gördüğümüz tabloda bu aslında. E, yani halkın geneline sporu yaymak için bir çaba sarf ediliyor. Bu bağlamda biz de destek oluyoruz. E, ayrıca örnek teşkil edecek bazı olaylar gerçekleşiyor Sarıyer'de. E, bu sigorta olayı, sizin de e, üzerinde durduğunuz sigorta olayı sporcuların sağlığı açısından çok önemli. Başkan orada çok enteresan bir şey söyledi. Profesyoneller için önemli dedi. Aslında amatörler için daha da önemli. Evet. Neden önemli? Profesyonelin bir anlamda bir gücü de var ama amatörün o gücü de yok. Yani çocuklar sakatlandıkları zaman e, o paraları ne kulüpleri sağlayabiliyor ne kendileri bulabiliyorlar. Dolayısıyla bu çocuklar sakat, e, onun bunun elinde kalıyorlar. Bu yapılan çalışma bir anlamda bütün Türkiye'ye örnek olacak bir çalışma olarak değerlendiriyorum ben.
But if I had my way, I'd take the rain. I don't care about politics or the hypocrites on my team.
Biz bu sene zorlu bir görev aldık Sayın Mehmet Akdağ yönetimiyle birlikte. Mehmet Akdağ uzun yıllardır e, köklü bir aileden gelmektedir. Sarıyerlidir. Sarıyer'de on beş dönem e, yönetim kurulu üyeliği yapmıştır. Bu dönemde Sarıyer'i layık olduğu yere taşıyacağına inancındayım. Biz bu sene tesisleşme ve e, kurumlaşmaktan yanayız. E, bunun için de çalışmalarımız var. Fakat bunun yanında bizim en büyük şansımız e, Sayın Şükrü Genç'tir, belediye başkanımızdır. Hatta sadece kulüp için değil, e, Sarıyer halkı için de bir şanstır. Gecesine gündüzüne katıp e, Sarıyer'e neler katabilirim, neler verebilirim çabası içerisindedir. Geçen dönemde e, çok katkılar olmuştur. Bundan sonra da gerek profesyonel Sarıyer Spor Kulübü'ne, amatör kulüplere katkıları çok olacaktır. Biz Şükrü Genç'le beraber inanıyoruz ki e, Sarıyer'i layık olduğu yerlere taşıyacağız. Hep birlikte, gönül birliğiyle, Sarıyerlerin de katkılarıyla birlikte layık olduğumuz yerde şampiyonluk yaşayacağına inancındayım. Ama tabii ki bizim en büyük amacımız altyapıdır. Bunun için de Türk futboluna damgasını vurmuş Sergen Yalçın gibi, Lemi Çelik gibi isimler de bize danışmanlık olarak hizmet vereceklerdir. Aynı zamanda yine Sarıyer'in Türk futboluna kazandırmış olduğu birçok insanlardan da yardım bekliyoruz. Bunlar e, bizim için e, Sarıyer'in e, geleceği için bir e, katkı sağlarlarsa e, bizim en büyük amacımız olur. Başka hiçbir beklentimiz yoktur.
With the sky when it rains, I don't pretend to be happy. You don't even have to try. When it rains, I don't mind being Lonely, you cry right along with the sky. When it rains, I don't pretend to be happy. You don't.
Sayın Ergenç, özellikle bugün bu toplantının e, içeriğini özetlediniz ama e, tabii Sayın Erol Eftekin de bunları görüntüledi. E, bundan sonra bu toplantılar rutin olarak devam edecek mi? Aslında özü bu toplantıların nedir?
Bu toplantıların periyodik olarak devam etmesinden yanayım. Çünkü biz yaptıklarımızı anlatıp duyuramazsak karşılığını almamız bir hayli güç. Ama bu işin de oluşması için e, basında sizler gibi bu işe önem veren, değerlendiren arkadaşların da biraz çoğalması lazım. Yani futbolun hakimiyetinden, futbolun baskısından kurtulup Türkiye'de amatör branşların da var olduğunun topluma duyurulma, duyurulması için mutlaka bir destek lazım diye düşünüyorum.
Peki efendim, şimdi e, Sarıyer Belediyesi'nin e, özellikle spor kulübü faaliyetleri branş olarak e, ana başlıklar altında e, nelerdir? E, bir yıl içerisinde bu başlıkların öne çıkan sportif başarıları hangi branşlarda?
Biz başlangıçta tekvando, judo, karate ve futbolla devir aldık sporu. Bunlara ilave olarak basketbol, voleybol, handbol ve atletizm ilave edildi. Bir senelik değerlendirme neticesinde voleybol bir anda öne çıktı. Bu bizim çok büyük bir programla veya bilerek yaptığımız bir şey de değildi. Yani tesadüf oldu. Bu bölgenin insanlarından oluşan bir voleybol bayan takımı bu işi Sarıyer Belediyesi Spor Kulübü çatısı altında yapabilir miyiz diye geldiğinde ben böyle bir şey kesinlikle bu kadar büyük bir başarı olacağını düşünmüyordum ama yani tüm maçlarını kazanarak namağlup bizi profesyonel lige çıkartma başarısını gösterdiler. Böylelikle voleybol öncelik aldı şu anda. E, futbolda altyapı çalışmaları daha evvel de açıkladığım gibi önemli ve çok ciddi bir çalışma. Çünkü çok eğitimli hocalar nezaretinde yapılıyor. Ve biraz evvel de söyledim, yani daha başlangıcın ilk senesinde bugün çıkar bizden yetişen bir çocuğu Galatasaray üç kere denemeye tabi tutup ve alınması için her türlü fedakarlığı yapabileceğini ifade eder hale geldi. Burada önemli olan spora insanların yönlendirilmesi ve yetiştirilmesi.
Merhaba başkanım.
Günaydın, hoş geldiniz.
Efendim e, bir yılın değerlendirmesi yapıldı. Öne çıkan spor branşları ve e, branşlardaki başarılar e, konuşuldu, eksikler konuşuldu, e, ileriye dönük projeler konuşuldu. E, ama isterseniz siz de bir kısaca e, bugünkü toplantıyı bir değerlendirin.
Şimdi e, verimli bir toplantı oldu. Sizin de izlediğiniz gibi sizin de katkınız fazla. Çünkü hem sporcu kimliğiniz, e, sporcu geçmişiniz, işte bir de e, Tekrumelitv Spor'a ayrı bir önem e, veriyor. Özellikle amatör sporlara. Bu da çok güzel.
Şimdi e, bizim genel anlamda yani bir yerel yönetici olarak e, ve yerel yönetimlerde sporun yeri olarak bakıldığında amatör spor kulüplerine çok daha ciddi destekler verilmesi ve sadece işte belli e, bireysel sporlara yönelik değil de kitlesel olarak da spor yapmanın şart ve koşullarını e, oluşturma konusunda olanaklar hazırlamak. Yani şöyle ki benim e, yıllarca amatör kümelerde futbol oynadım ama benim en büyük idealim bir amatör e, futbol takımının veya kulübün mahallelerde de olsa eğer çevresindeki aileleri de spor yapmaya e, itebiliyorsa, onları toplayabiliyorsa, çekebiliyorsa e, işte orada e, belli bir e, çalışma yapılabilmiş demektir ki bizim e, bölge olarak, Sarıyer olarak bu olanaklarımız çok fazla. Yani kitlesel spor yapılabileceği olanaklarımız çok fazla. Biz de bu konuda bu olanakların oluşturulması konusunda her türlü desteği vermeye hazırız, zaten veriyoruz. Ya bir e, işte bizim Ali Bey bu konudaki e, spor koordinatörümüz e, her alanda olabildiğince her alana destek vermeye çalıştık bir yıl içinde. Ve burada e, dediğim gibi yapılması gereken işte bireysel başarıların öne çıkarılması, birdenbire işte e, hani herkes e, her bir dönem her bir başlangıçta şampiyonluğu hedefler ya. E, yerimizi yurdumuzu bilerek, nerede olduğumuzu bilerek e, ama genel anlamda e, işte gençliğin, çocuklarımızın yeni yetişmekte olan çağın, çağın hastalıkları olan şu teknolojinin getirdiği ve onları masaların başına bağlayan konumdan dışarı çıkarmak ve bütün bedensel olarak da zihinsel olarak da e, her anlamda doğanın olanaklarını, yani Sarıyer'in olanaklarını onlara sunabilmenin şart ve koşullarını oluşturmak. Yani sporcu olsunlar, amatör olsunlar. Yani illa e, bir yerde belki e, dereceye bile gidebilir. Şu anda çocuklarımızın içinde, içinde Türkiye şampiyonları var. Uluslararası yarışmalarda e, derece alan e, sporcularımız var. Bunları daha ileriye götürecek olanakları yaratmak ve sporu da e, işte kendi zül olarak, işte yor, yorulmak olarak veya işte ben spor yaparsam şöyle yorulurum, o, o anlayıştan da çıkaracak bir pozisyona getirmektir esas amaç. Çünkü bu gelişmiş toplumlarda, yani spora önem veren toplumlardaki insan vücut yapılarını görüyorsunuz. Yani işte o pozisyona sokabilmek, yani biz onu da kader olarak çıkarmak, bir de e, olanağı olmayanların daha fazla bu işe, işte olanağım var yok, ya ben spor yapmak istiyorum ama olanağım yoktan çıkarmak e, esas konuyu.
Evet.
Herkese e, adil olmak, herkesin bu işin içine girmesi konusunda e, altyapı oluşturmak, e, olanak tanımak e, esas amacımız.
Evet, yılların usta kalemi, bugünün başarılı yöneticisi ve spor e, danışmanı, haber e, basın danışmanı İrfan Terzi'yi kutluyoruz, yönetimini kutluyoruz. Burada tabii ki e, Başkan Mehmet e, Bey'i de, Mehmet e, Aldağ'ı da yeni e, Sarıyer Spor Kulübü'nün başkanını e, başarılarından ötürü şimdilik bu yönetim inanıyoruz ki Sergen'iyle, e, İrfan Terzi'siyle, Ahmet Karaman'ıyla önemli işler yapacak. E, tabii Atasporu güreş dendiği zaman güreşe dair programında e, hem Er Meydanı'nı hem